Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Koza Anadolu Metal'i inceleyeceğiz. Koza'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında yetmiş beşten otuz yediye, otuz yediden elli yediye devamında bu kanalı kırmasıyla birlikte kırk dört seviyeye kadar düştüğünü görüyoruz. Burada bu düşüş kanalını kırıp tepki yükselişi gerçekleştirse de tekrardan fiyat destek noktasına kadar geri çekilmiş. Cuma gününde yüzde beşin üstünde pozitif bir fiyatlamayla kırk dört seviyesinden günlük kapanışını yapmış arkadaşlar. Aslında şöyle bakıldığında bu alçalan kanalı daha önce kırmış ancak ellinin üstünde fiyatlama yapamasıyla tekrar satış yemiş. Buradan tepki güzel bir alım gelmiş ve kısada da kırk dokuzun üstünde kalmış. Aslında Kozal'da bu düşüş kanalı kırılmış arkadaşlar. Sadece şurada bir elli direnci var. Eğer bu direnci aşabilirse yükseliş hareketi elli yedi altmış bölgesine doğru sürecektir. O yüzden burada kısacılar şu anki bulunduğu seviyelerden kırk dokuz kırk sekiz seviyelerine alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağı alımlarla birlikte elli seviyesinin üstünde kalması durumunda pozisyonu koruyup elli yedi altmış bölgesinden de satış gerçekleştirebilir. Olası bir tersi bir durumda kırk sekizin altındaki fiyatlamaları negatif baskı sürebilir. Yani Koza'ya biz arkadaşlar kısa vadede kırk sekizin altı negatif, ellinin üstü pozitif olarak bakacağız. kırk sekizin altında da fiyat tekrardan şurada gördüğünüz aslında daha yüksek dipler yaparak küçük bir majör bir trend oluşturmuş. Geri çekilme olursa da kırk dört kırk beş seviyelerinde yine alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. ellinin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Trend devam eder ve bu bizi elli yedi altmış bölgesine götürür. Buradan alan arkadaşlar bu bölgelerden satış yapabilirler. Çünkü bu bölge geçilmediği sürece, yani elli yedi altmışın üstünde bir fiyatlama yapamazsa tekrardan şurada gördüğünüz zaten ana trend düşüş, düşüş trendlerini devam ettiğini görebiliriz. Yani fiyat buradan tekrardan sekip geri gelebilir. Yani buradan oluşan satışlarla tabii ki geri gelebilir. O yüzden bu bölgeden maliyetlenenler kısa vade, orta vade, uzun vade bu bölgeden alıp tutan arkadaşlar, kısacıysanız buralardan satış yapmanız gerekiyor. Yok kısacı değilseniz, daha uzun tutacaksanız da altmış yedinin üstündeki fiyatlamaları takip edin. altmışın üstünde kaldığı sürece tekrardan zirveye, yani düşüşün başladığı noktaya geri dönecektir. altmışın üstünde de yetmiş beş hedeftir. Uzun vadede yetmiş beşin üstüne kapanışlar yapabilse de doksan beş doksan bandında hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar kısa bir özet geçeyim. Şurada gördüğünüz gibi bu düşüşün sonrası aslında bu düşüşü kırmış. Ancak şu anda bu düşüşün devam etmesi için teyit almamız için ellinin üstü gerekiyor. elli direncini aşarsa elli yedi altmış hedeftir.
kırk sekizin altı negatif arkadaşlar. kırk sekizin altında olası bir tersi senaryoda satış baskısı olursa da kırk dört kırk beş seviyesi tekrardan alım fırsatı olarak seviyeler, hatta önemli destek noktaları da diyebiliriz. Bu destekleri çekilirse de yine alım gerçekleştirebilirsiniz. elli yedi burada direnç, altmış bölgesi var. Bu bölge geçilmediği sürece şurada gördüğünüz gibi net bir trend hareketi var. Bu trend çizgisinden satışlarla fiyat gerileyebilir. O yüzden kısacılar buradan satabilir. Ancak orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar altmışın üstündeki fiyatlamaları takip etsinler. Bunun üstünde kaldığı sürece de yetmiş beş seviyesi orta vadede hedef olacaktır. Uzun vadede bu trendi aşabilirse, yani şurada aslında uzun süredir devam eden güzel bir kanal hareketi var ve gördüğünüz gibi yeni zirveler yaparak yoluna devam ediyor. yetmiş beşin üstünde de yeni bir zirve arayışı olacak. Bu zirvede arkadaşlar bizi doksan doksan beş bandına götürecektir. Uzun vadede Koza Madenciliğin hedef fiyatı yetmiş beşin üstünde kaldığı sürece doksan doksan beş seviyesidir arkadaşlar. Koza bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.